Salgın etkisinde geçen 2020 yılı için Fed'in yeni para politikasının global borsalar için teşvik yarattığını düşünüyoruz. Ultra gevşek maliye ve para politikaları uzun vadede küresel enflasyon ve uzun vadeli faizler üzerinde yukarı yönlü baskı oluştursa da piyasanın bu riskleri kısa vadede bir tehdit unsuru olarak görmediklerini düşünüyoruz. Türkiye ekonomisinde ise kredi teşvikleriyle birlikte ekonomik aktivitede hızlı toparlanma sağlanırken kurdaki dalgalanmanın etkisiyle Merkez Bankası'nın parasal sıkılaşmaya yöneldiğini görüyoruz. Yılın geri kalanına dönük olarak Türk lirasındaki değer kaybı sürecinin kritik önemde olacağını, bunun için ek parasal sıkılaşmanın gündeme gelebileceğini düşünüyoruz. Baz senaryomuzda sıkılaşmanın sürmesi, parasal genişleme adımlarının geri çekilmesinin de yardımıyla Türk lirasındaki değer kaybı eğiliminin bir noktada kontrol altına alınabilmesi bulunuyor. 2020 sonunda ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinin %12,5-13 arasında olmasını bekliyoruz. Reel efektif kurun tarihi dip noktalarında olmasının da bu anlamda destekleyici olabileceğini düşünüyoruz. Covid-19'a ilişkin olarak ikinci dalga riskini göz ardı etmemekle birlikte Nisan-Mayıs döneminde olduğu gibi genele yayılan iş yeri kapanışlarının olmayacağını varsayıyoruz. 2021 yılına yönelik olarak sıkılaşan para politikası ve kredi hızındaki düşüşle ekonomide aşırı ısınma riskinin bertaraf edilmesini bekliyoruz. Gelecek yılın başlarında tüketici enflasyonunun %14-15 seviyelerine ulaşabileceğini, yılı ise %11,8 seviyesinde tamamlayacağını düşünüyoruz. 2021 sonu çekirdek enflasyon tahminimiz %11,3 düzeyinde. Faizlerin ise yüksek kalabileceğini öngörüyoruz. Faizleri yukarı yönlü baskılayabilecek bir başka faktörse 2019'daki seviyenin yaklaşık 3 katına çıkacak çok yüklü iç borç geri ödemeleri olacak. Ancak tüm bu risklere karşın ekonominin gelecek yılı baz etkisinin yardımıyla %4-5 arasında bir büyüme rakamıyla bitirebileceğini düşünüyoruz. 2020 daralma beklentimiz ise %2,2 seviyesinde. Ekonomik aktivitenin yeniden salgın öncesi seviyesine dönmesinin 5-6 çeyreği bulabileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda 2021'i ekonomide dengelenme yılı olarak görülen 2019 yılına benzetebiliriz. Gelecek yılki ılımlı büyümeyle yavaşlayan cari açığın kur stabilizasyonuna yardımcı olabileceğine inanıyoruz. Dolar TL'de 2020 yıl sonu beklentimiz 7.30, 2021 yıl sonu beklentimiz ise 8 TL seviyesinde bulunuyor. Makro beklentileri belirlerken yıllık ortalama Brent petrolü 2020 için 42 dolar düzeyinde kabul ediyoruz.
Mali desteklerin artışı nedeniyle yükselen bütçe açığının milli gelire oranının bu sene %4.7 olacağını, gelecek yılsa %4.3'e gerileyeceğini düşünüyoruz. İç jeopolitik gelişmelerin piyasa fiyatlamasını değiştirecek düzeye ulaşmasını öngörmüyoruz. Erken seçim ihtimalinin sürdüğünü düşünüyoruz ancak kısa vadede bir erken seçim beklemiyoruz. Borsa İstanbul temelinde baktığımızda ise olumsuz gelişmelerin çoğunluğunun fiyatlara yansıdığı kanısındayız. Yılbaşından bu yana gelişen ülkelerin %29 altında performans gösteren Borsa İstanbul'un bu performansının altında yabancı çıkışı, öz varlık karlılıklarının risksiz faiz oranının altına gerilemesi ve bankaların düşük getirilerinin yattığı inancındayız. Karların daralması ve sanayi hisselerinin görece olumlu performansının Türk hisselerinin %38 olan gelişen ülkeler ortalamasına iskonto oranını azalttığını ve %23'e indirdiğini görüyoruz. 2021 makro performansının borsa üzerinde etkili olmasını bekliyor ve bunun %33'lük bir FAVÖK büyümesi getirebileceğini düşünüyoruz. BIST 100 endeks hedefimizi 1350 puan seviyesinde tutmayı sürdürüyoruz. Bu çerçevede model portföyümüz Akbank, Logo Yazılım, Migros, Şok, Tofaş, Türk Telekom, Turkcell, Ülker ve Yapı Kredi'den oluşuyor. Portföyümüzde banka ağırlığını %20 ile piyasa ağırlığına yaklaştırıyoruz. Bu kapsamda portföyümüze Tofaş'ı eklerken Garanti Bankası'nı çıkartıyoruz. Sanayi tercihlerimizin tümü büyük ölçüde virüse ilişkin ikinci dalga ve kapanmalara karşı sınırlı risk, güçlü ve sürdürülebilir nakit akışı, öz varlık karlılığı gelişiminin devamı ve cazip çarpan gelişimine dayanıyor.